Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Facebook üzerinden sosyal mühendislik yöntemiyle I P adresini öğrenmeye göstereceğim. Ee, bize lazım olan şey bir adet fake hesap. Ee, bu fake hesap ki- kimin üzerine olacak? Yani kim olacak? Kimin fake olacak? Kim olabilir mesela? Bir arkadaşımız, yani kurbanımızın eski sevgilisi, e, işte sinir kaplı çocuk, kavgalı olduğu bir çocuk olabilir. Hemen mesela biz eski sevgilisi üzerinden gösterelim. Eski sevgilisi adı Merve Demir olsun. E, E-posta adresin olsun. Biraz inandırıcı bir şey olsun. Mesela nasıl inandırıcı olabilir bu? Yaşadığı şehrin plaka kodu olabilir. Yani gerçekçi olsun diye. Mesela Trabzonlu olsun, altmış bir olsun. et hotmail nokta com. Yine hotmail nokta com. Şifresi de ne olabilir? Demir altmış bir altmış bir olsun. Ee, hemen bir fake hesap açıyoruz. Ben açmıyorum arkadaşlar. Yapmamız gereken şey, arkadaşımıza mesaj atıyoruz. Diyoruz ki bak kanka, senin eski sevgilinin Facebook hesabını ekledim. Ve, ve benzeri e, konularla sosyal mühendislikte kendinizde bu senaryoyu geliştirebilirsiniz. Bak kanka, senin eski sevgilinin hesabını ekledim. Bak kanka, sinir olduğun çocuğu şey yaptım. Boşuna kendimize hacker demiyoruz. Bak işte nasıl ekledim falan deyip e, e-posta adresiyle e, şifresini ona atıyoruz. E, kusura bakmayın, biraz heyecanlıyım. E, ondan sonra arkadaşımız offline olacaktır. Çünkü hemen e, oltaya gelmiştir o balık. E, hemen o hesaba giriş yapacaktır. O hesaba giriş yapınca, yani yaklaşık otuz kırk saniye sonra hemen siz de hesaba giriş yapın. Ve e, ayarlardan hesap e, giriş yaptığın yerden e, konumun üzerine e, fare imlecini getirdiğinizde size I P adresini söyleyecektir arkadaşlar. E, ileriki derslerde de sizlere I P adresine neler yapılacağını e, öğreteceğim. Hoşça kalın.